Canlık. Oh. Arzu Gülüm hoş geldin. Ebru Er Yılmaz, Ümran Mike, Doktor Prenses hoş geldiniz. Elim yandı kız tencereyi tutarken. Üf, bu kadar şeyin içinde. Koşturdum biliyor musun? Koku geldi. İyi kurtardık yine. Çay var çay. Çay ısmarlayayım sizlere, gelin. Hastalığın da bu keyfi var işte ya. Okula gidecek mi gari?
Evet.
Nasılsın Arzu Gülüm? Nasıl oldu ayağın? Gelip alsın mı annen seni haftaya? Hafta sonu. Evin de var orada Esra, al götür, ne yapayım yavrunu. Uyarsa git yani, nöbetlerde ne yapacaksın? O problem var. Ya şu ilacı içtim ya, gözlerim bir tuhaf oldu gibi. Kayıyor gibi sanki. Ah. Merlin, ben. Herkesin annesi ben Merlin. He, aynı bardaktan almıştın değil mi? Hatırladım. Gittin aynı bardaktan buldun. Aynur, Aynur Aşçı. İyi, Allah iyilik versin Arzu Gülüm ya. Ne yiyorsun, ne yaptın? Yıkadın mı dede gibi? Ne değişiksiniz ya. Hani seninki oradaki değil mi? O mu? Gel göster nasıl yiyorsun şuradan. Yaklaşma bana gel. Su çiçekliyim ben, gel. <laughs> Göstersene mısırını gari. Ne çiğniyorsun? Ben? Aa, yemişsin gay hepsini. Sultan ve Güneş. Tantuni nasıl izliyordunuz Timur'la? Timur nerede, sen nerede? Ayak yapma şimdi. Vallahi közleme gibi olmuş. Sultan ve Güneş sizi çok seviyorum diyeceğim. E, tanımıyorum ki seveyim. Ay. Teşekkür ediyoruz Arzu Gülüm. Sultan ve Güneş sizi çok seviyorum.
Melin Yusra gel diyor.
Hı?
Seni çağırıyor.
Kim diyor?
Bu. Melin.
Hı.
Merlin öpüyorum seni de.
Meryem öpüyorum seni.
Anneannen kadar. Canınız çekiyor ama yapacak bir şey yok yani. Hmm, o da seni seviyormuş, öpüyormuş. Ha hayt. Herkes bir ha edeceksin.
Anne ben bunların ikisini yapıyorum ya.
Ne yiyeceğim?
Bunların ikisini.
Mısırın bitti mi canım? Etin var orada, yemedin.
Nerede var? Ha nerede?
Evet, orada bekliyor seni vallahi. Yemedin ki, yarısını bile yemedin.
Aç, aç.
Ama yemiyorsun bak, biz yemiyoruz. Orada bir sürü şey vardı. Yedim ama senin üstünde. Bir sürü şey koydun ya benim adıma. Yiyecek misin?
Ben bunu.
Hangisini?
Bunların ikisini.
Yoksa cips mi vereyim bir tane?
Cips ver.
Yemeyeceğim bunu. Yiyeceğim mi? Açayım mı?
Evet.